Rüyalarda görülen tanıdık bir kişinin elinde bavul, güzellikle gelecek ve yakın çevreden bir kişiden olacak yardıma işaret eder. Rüyada tanımadığın birinin elinde bavul görmek ne demek? Tanınmayan ve ilk kez rüyada görülen bir kişinin elinde bavul görmek, yakın zamanda yeni insanlarla tanışmaya yorulur. Rüya sahibinin karşısına çıkacak olan iyi niyetli kişiler sayesinde işleri yoluna girer. Rüyada bir akrabanın elinde bavul görmek neye yorumlanır? Rüyada bir akrabanın elinde bavul görmek, aile içi yaşanan bazı sorunların çözüme kavuşmasına delalet eder. Aile içinde var olan küslükler bir büyüğün de tavsiyesiyle ortadan kalkar. Rüyada kardeşinin elinde bavul görmek. Bir kişi rüyasında kardeşinin elinde bavul görürse, kardeşlik ilişkileri samimiyet kazanır. Eğer kardeşinin bir yardıma ihtiyacı varsa giderilir. Rüya sahibinin bekar kardeşinin elinde bavul görmesi evlilik olarak da yorumlanır. Rüyada abinin elinde bavul görmek. Rüyada abinin elinde bavul görmek iş yaşamında yapılacak olan değişiklikler ve başarılar ile tabir olunur. Ayrıca ortakta yapılacak olan işlerden çok büyük maddi kazanç elde etmek, ün duyurmak ve işleri büyütmek olarak da yorumlanır.